Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir limonlu tart tarifim var. Hemen tarifime başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine oda sıcaklığında beklettiğim yağımı aldım. Üzerine pudra şekerini ilave ettim ve bir tane yumurtamı ilave ediyorum. Ve bir tane limonun kabuğunu rendeledim, ilave ettim. Bir paket vanilyamı da ekledikten sonra bütün bu malzememi şöyle elimle iyice karıştırıp homojen bir kıvam elde ediyorum. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu şekilde iyice karıştırdım. Daha sonra üzerine unumu eleyerek ilave ediyorum. Bütün tariflerinizde ununu eleyerek kullandığınız zaman daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Bu tarz hamurlarda çok fazla yoğurmanıza gerek yok. Toparlanması yeterli olacaktır. Şöyle elimdeki fazla hamurları spatulamla temizliyorum ve hamurumu toparlıyorum. Bakın şu yumuşaklıkta bir hamur olması gerekiyor. Hemen toparlandı hamurum. Hamurum toparlandı. Ben tart kalıbımı önce tereyağı ile yağladım. Daha sonra derin dondurucuda beklettim. O yağının üzerinde donması gerekiyor ki siz hamuru tepsiye yayarken tepsinin dibine yapışmasın. Bakın kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Hamurum toparlandı ve derin dondurucuda beklettiğim tart kalıbımı alıyorum. Üzerine hamurumu bırakıp tepsinin her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyorum. Eğer dilerseniz iki yağlı kağıt arasında açıp o şekilde de tart kalıbına yerleştirebilirsiniz. Ama yumuşacık bir hamur olduğu için hemen böyle pratik bir şekilde elimle bastırarak kalıbımın içerisine yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine çatalla delikler açıyorum hamurun kabarmaması için. Tartımızın alt tabanını şöyle çatalla delikler açıyorum çok fazla kabarmaması için. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında hafif renk alıncaya kadar pişiriyoruz. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Benimki yaklaşık bir otuz beş dakikada pişti. Yani böyle hafif kenarları pembeleşmesi yeterli oluyor. Tartımı fırına gönderiyorum ve biz Kremasını hazırlamaya geçiyoruz. Kreması için sütümü tencerenin içerisine aldım. Bir tane yumurta sarısını ilave ettim. Nişastamı ekliyorum ve toz şekerimi de ilave edip vanilyasını şimdi eklemeyeceğiz arkadaşlar. İyice piştikten sonra indirdiğimiz zaman içerisine vanilyamı ve limon suyunu ilave edeceğiz. Ben şimdi içerisinde topak kalmayıncaya kadar sütümüzü karıştırıyorum ve ocakta da karıştırarak pişmeye devam ediyorum. Karıştırma işlemini kesinlikle bırakmıyoruz. Evet, ocağın üzerine aldım, karıştırarak pişirdim. Şöyle ceylan gözü gibi pıtır pıtır atmaya başladığı zaman kremanız pişmiş demektir ve ocaktan alabilirsiniz. Şöyle arada bir kremam karıştırarak soğumaya bırakıyorum. Ama öncesinde bir paket vanilya ve tam bir limonun suyunu sıktım. İçerisine ilave ediyorum. Limon aroması rahyasına doyabileceğiniz nefis pratik bir tart hazırlıyoruz bugün arkadaşlar. Ben böyle karıştırıp bir kenara bırakıyorum. Evet, tartımız pişti. Fırından çıkardım. Kremamız soğudu. Bakın soğuduktan sonra kremanın kıvamı bu şekilde. Tartımız pişti. Şöyle bir servis tabağının içerisine aldım. Üzerine kapatıp ters çeviriyorum. Kesinlikle yapışma olmuyor. Tart kalıbımızı buzdolabında beklettiğimiz için soğudu ve bu şekilde hamuru kesinlikle yapışmadı ve çok güzel bir şekilde pişmiş. Soğuyan kremamızı hemen tartımızın içerisine dolduruyoruz. Kremamız ipeksi dokusuyla, lezzetiyle muhteşem bir krema oldu. Hemen tartımızın içerisine boşaltıyoruz. Şöyle hafif spatulamla kenarlarına doğru iteliyorum, yerleştiriyorum. Ve bu şekilde bir gece buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şöyle limon dilimleriyle süsledim ve kenarlarına da nane yaprakları bıraktım. Tartımız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Görüntüsüyle, lezzetiyle şahane bir tart oldu. Yaza damgasını vuracak soğuk bir şekilde tüketebileceğiniz bir tart tarifi. Şöyle sizlerle birlikte doku testi de yapalım. Bir dilim kesip sizlere ikram etmek istiyorum.
Evet, şöyle bir dilimimizi kesiyoruz. Bakın muhteşem oldu. Servis tabağının içerisine alıyorum. Dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Görüntüsüyle, lezzetiyle efsane bir tart oldu. Evet, tartımız hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.